Kütüphanelerimizde bir dezenfekte işlemi yapılmakta. E, şu an belediye binalarımızda, camilerimizde ve kamuya açık mekanlarımızda, kamunun, e, insanlarımızın çok yoğun kullandığı mekanlarda çalışmalarımızı yürütüyoruz ve vatandaşlarımızı duyarlı olmaya davet ediyoruz ve mümkün olduğunca hijyen kurallarına uymaları gerekir. El hijyeninin çok önemli olduğu uzmanlar tarafından belirtiliyor. Dolayısıyla e, maksimum düzeyde herkesin özen göstermesi gerekir. Bazı etkinliklerimiz ister istemez gösteri ve etkinlikler iptal oldu. İlaçlamayı, dezenfekteyi e, maksimum düzeyde tutacağız.